Cidden heyecanlıyım yani, uzun zamandır Türkiye'yi silipleme düşüncem vardı. Yani bu boxer'lardan kurtulalım. Mesaj atıyorsunuz abi üçgen olmasın boxer olsun. Dört gündür giyiyorum o attığım donu. Test aşamalarını başarıyla geçti. O da şak kokusu falan. Kızlar bir çıksın story'den. Yok. Sarıyor. O dalgayı sarıyor abi. Esneme de yapmıyor. Kendi giymediğimi zaten satmam. Bunu da biliyorsunuz. Boxer devri bitti. Unut. Eskiden de abi, eskiden. Şu anlık dört renk olarak düşünüyoruz ama sadece lastikte. Niye? Giydiğinizde kombinleyebilin. Yazın mesela çekin o boxer'ı dışarıda turuncu, kırmızı, yeşil, mavi parlasın. O ama alt hep siyah. O sarı pislik şeyini yaşatmayacağım size. Ben giymediğimi giydirmem. Bunu bil. Rabbin izniyle çok yakında size satışa çıkaracağız. Son bir testleri kaldı. Yıkama sonrası pamuklanma yapıyor mu? Kendini salıyor mu? Böyle dalga şekli. Ya, uzun ömürlü bir don istiyoruz. Niye? Donumuzda sonumuzda meto, meto, meto.